Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu uyuşturucuya karşı savaş diye bir görevim vardı biliyorsunuz ve ben bunu bitirdim. Hatta geçen haftalarda da buna uğraşıyorduk. Bayağı uğraşmıştık. Offline olarak oynayarak bitirdim. Yeter artık dedim. Ya, yeter artık, çok uğraştık. Bunu hemen helikopterle ben kiralayayım, gideyim bam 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 vurayım, öldüreyim dedim. Ondan sonra bunu da yaptım. Yan görevim var benim. Bu yan görevi yaparsam tam 1500 euro kazanmış olacağım. Hatta ne eurosu oğlum, kafam nasıl euro ile çalışıyorsa 1500 dolar kazanmış olacağım. Fatih'in hücum botlarını yok et. Aynen, tamam. Her şeyi kullanıyoruz. Her şeyi. İşte bu müthiş bir şey. Bin oğlum. Ha. Şimdi şöyle gideceğiz. Aa bak bak şu botlar bak. Oo. Ne işe yarıyorsun sen? Ne işe yarıyorsun sen? Ben burada uğraşıyorum. Sen ne işe yarıyorsun? Bir tane daha atsam olur mu? Çık oğlum. Ha, oldu mu? Ha oğlum lan. Allah kahretmesin ya. Oğlum saat bunu gecenin 3'ünde çekiyorum. Bak yok et diye ilerideymiş yok et dediği şey. Bunun üstüne geldiği için herhalde bunu yok et diyor sandım. Boşuna yok ettik bunu ya. Oğlum neyle uğraşıyorum? Ben de bu sandım ya. Tamam tamam gir ya. Bir sürü şey harcadık bunun için. Neyse tecrübe etmiş olduk. Önemli bir şey değil. Aa ateş mi et? Oğlum orada ne oluyor? O ne ya? Niye orası yanıyor öyle? Aa neyse. Neyse uğraşmayalım onlarla hadi. Uğraşsak uğraşırız da. Abi oha! Çık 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 çık. Bu böyle olmayacak abi. Bak patlattılar benim hücum botumu. Öyle yapmayacağız oğlum, dur. Onlar öyle patlatılmaz. Onu helikopterle yapacağız. Ben buldum onu nasıl yok edeceğimizi. Sayın Arton Smith. Onun için bizim bir helikopter marketine, o helikopter marketini bulup helikopter aldığım zaman bunları o şekilde yok edeceğim. Bunlar olmadan olmaz. Ben buradan hemen bir helikopter marketi bulayım. Dur bir dakika. Şu bot mağazasına gideyim bakayım bir. Oradan savaş botu alabilir miyim? Eğer savaş botu alabilirsem yine o da benim işimi görür belki. Buradan benim kesin daha önceden açmış olduğum bak tekne ve deniz uçakları diyor. Bunu satın alabilirmişim. Almama gerek yok abi. Jet ski var, onlar var. Yok bunlar böyle olmaz. Bunun yöntemi ne biliyor musun? Bunun yöntemi helikopter abi. O zaman şöyle bir şey de yapabilir miyiz acaba? Karadan giderek ama sürekli onlar denizdeler. Olmaz ki. Ya bu bot alsam bile Abi çok iyiyiz. Gel gir. Gel. Bekle şimdi. Abi başka şeyler yapacağız. Bak bana güveniyor musun? Öncelikle onu söyle bana. Eğer bana güveniyorsan bu işi benimle halledeceksin. Hiç korkma. Onların önüne geçip bak 800 metre varmış, tamam mı? Onların önüne geçip bu şekilde yok edeceğiz onları. Arkasından dolaşıyorum. Öyle bir yere geçmem lazım ki önce içindekileri yok edip, çünkü şimdi helikopter bulamıyorum. Baktım aradım fakat bulamadım. Onun için onu bulup zaman kaybetmektense şimdi yanlarına gidip karaya çıkıp içindeki adamları yok edip daha sonra botu öldürme, yani patlatmak bana mantıklı geldi açıkçası. Yoksa diğer türlü hakikaten çok çok daha fazla zaman kaybedeceğiz. 200 metre var, 100 metre. Bir dakika bir şeye bakacağım. Ha onlar gidiyorlar. Tamam, arkalarına çıkmış olacağız işte, anladınız mı? Hah bak şuradalar işte, dur şimdi. Çık abi. Aynen. Bak oradalar. Bir şey deneyeceğiz şimdi, sessiz ol. Önce bir keseyim bir, ne yapıyorlar? Gidiyorlar değil mi? En azından bir işe yaradı galiba. Gel bakayım bir. Kaçtılar mı? Ne oldu ya? Uğraştık ya.
Let's roll out.
Uzaklaştılar. Orada bir patlama bir işe yaradı gibi düşünüyorum. Bir bakayım mı neler olmuş. Çok uğraştım orada. Birazcık da teknik yapmaya çalıştım. Gördün mü? Tekne bir havaya uçtu, bir kalktı maktı, bir şeyler oldu orada. Kaç tane bot var?
Wish I could hear loud. You can count on me.
Bak ne yapacağız şimdi. Hollywood filmi sanki bana. İşte Hollywood filmi olmadığı için arkadaşlar olmadı.
Ow, Jesus, I need help over here.
Lan oğlum. Lan oğlum.
That was pretty slick.
Allah kahretmesin ya.
Boom!
Helal lan sana. İşte bu. Nehir silahlı konvoyu. Yay! Aa, oğlum onlardan gel bakayım bir gir şuna bir. Onlardan 3 tane vardı. Ben galiba 2 tanesini o şekilde atarak yok etmişim. Bak şimdi bunu yok ettik. Adamım vurdu. Çık bakayım bir. Buradaki adamı öldürdük ve bak gördün mü? Bunu aldık. Oo. Gel gel. Uhuhu. Hazır mıyız? Biraz da biz eğlenelim ha. Ne dersin? Baba şurada biri var. Helal lan işte bu. Adamsın. Hadi oğlum yap onu. Ha ha ha. Niye ya? İlla benim gelmem gerekiyor değil mi? İlla benim gelmem gerekiyor. Seni... Hadi bakalım ha. Aa. Burayı nasıl yok edeceğiz? Aha. Çık bakayım bir. Bunu da yok edebileceğim mi? Çık oradan. Yanarak yanarak yok olur mu bu? Olurmuş abi. Güzel. Hali hazırda bunu da yok etmiş olduk. Oğlum bu bölüm çok iyiydi lan. Ana. Hadi oğlum diril sen. Ettik oğlum, bağırma tamam. Yok işte kalktın ayağa. Harika lan, bu bölüm bayağı etkiliydi ha. Dur bakayım şuradan da bir şeyler alabilirsek eğer. Oo, bu bölüm acayip. Hayır. Bak bak şimdi bak bak. Şuraya bak. 3674 paramız var. Dolar paramız var. Buradan görevlerimizden de bu görevleri bitirdik, tamamladık. Oğlum biz bütün her şeyi yaptık mı lan? Ne oldu? Oyun mu bitti? Ben anlamadım ki. Lan ne oldu? Ne oldu? Bütün her şeyi yapmışım oğlum. Oyun mu bitti lan? Lan oğlum oyun mu bitti? Ne oldu? Ben oyunumu bitirdim şimdi. Şuna bak. Saçılmıştı. Her şeyi yaptık mı ya? Her şeyi yaptık mı ya? Bence buradan ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Bak olay şuna döndü. Biz bu fight'in bölgesini bayağı bir temizledik. Baksana şuna. Galiba benim görevleri alabilmem için bunun bölgesinden John'un bölgesine veya Jacob'un bölgesine gitmem gerekiyor. Baksana. Bunlardan da bence almam gereken görevler var. Bu haftayı burada bırakalım. Oğlum çok güzel, çok verimli bir haftaydı. Acayip hoşuma gitti. Buradan hemen kaydedeyim unutmadan. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bay bay.